Şimdi tamam. Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ben bu akşam çok güzel, çok önemli bir konu, dostluk maçı. Siirt Şirvan Pirinç Köyü Derneği, Türkçe adı Mavit Derneği. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle değerli başkanımız Berzan Dönmez, değerli kardeşim, dostum, can kardeşim. İyi ki var, iyi ki böyle bir organizasyona sebep oldu. Biz ona bir alkış alalım insanlığından. İnsan, insani duruşundan, böyle sorumlu davranması, davranmasından dolayı hepinizin huzurunda ona tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir başkanımız var. Mavit Başkanımız Berzan Dönmez sağ olsun, var olsun. Şimdi biz hayırlısıyla maça başlayacağız. Bu maç dostluk maçı olacak, kardeşlik maçı olacak. Spor demek, kardeşlik demek, dostluk demek, barış demek, kültür demek. Onun için herkes oynarken de birbirine yine dikkat etsin. Çok fazla saldırmayın birbirinize. Güzel bir maç olsun. Ben birazdan arkadaşlar başladığında ilk düdüğü çalacağım. Ya Allah bismillah deyip başlayacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.